Evet, bir telefon daha var. Alalım bakalım telefonda ne soracaklar. Alo.
Alo.
Hanımefendi, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim hocam.
İyi günler dilerim. Ee, buyurun efendim, buyurunuz.
Hocam ben şehit annesiyim. Çocuğum mezarına gidersem ferahlıyorum, gitmezsem hiç aklımdan çıkmıyor. Hangi dualar etmem lazım?
Evet, oğlunuza Allah rahmet eylesin. Şehit annesi olduğunu söylediniz.
Sağ olun, teşekkür ederim hocam.
Mekanı cennet olsun inşallah. Ahirette e, Allah sizi buluşturur, buluşturacaktır da inşallah. Şehitlerin ailesinin birçok ferdine şefaatçi olduğunu da hemen söylemiş olayım hanımefendi.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Ee, tabii mezarına gittiğinizde dilediğiniz duayı edebilirsiniz. Öncelikle selam vermeniz faydalıdır. Adını söyleyerek selam verirsiniz. Selamun aleyküm. Yani selam vermek bu şekilde. Veya Allah'ın selamı üzerine olsun dersin. Sonra yanında oturursunuz. Kur'an-ı Kerim'den Yasin okuyabilirsiniz. Tebareke okuyabilirsiniz. Onları bilmiyorsanız bildiğiniz bir sureyi on bir İhlas, Hazreti Ali'nin daha çok on bir İhlas okuduğunu biliyoruz. E, İhlas okursunuz. Ondan sonra içinizden Türkçe e, nasıl bir duygu, nasıl bir temenni, nasıl bir arzu geliyorsa onları dillendirir, dua edersiniz. E, dertleş, dertle, dertleşirsiniz.
Dertleşiyorum, evet hocam, sağ olun.
Konuşmak isterseniz konuşursun. Yani onlar cevap vermezler ama duyarlar. Ee,
Konuşuyorum hocam, evet gidince konuşuyorum. Sanki onu görmüş gibi oluyorum.
evet. Yani o sizi görüyor. Siz ondan dolayı onu görmüş gibi oluyorsunuz. O sizi görüyordur. Allah sizi gösteriyordur ona. Onun için sizin iç, sizden içinizde onu görmüş gibi bir duygu ortaya çıkıyor.
Allah razı olsun.
Ondan dolayıdır o. Ee, inşallah cennette Rabbim sizi e, evladınızla haşr eylesin.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Hocam bir sefer rüyamda gördüm. Su böyle tertemiz dupduru bir deniz diyeyim, ırmak diyeyim. Üstünde kundağın içinde gördüm.
Neyin içinde gördünüz?
Kundak, çocuk kundakları oluyor ya beyaz.
Ee, bu o onun için çok iyi bir şey. Yani insanın kendi
Bir sefer rüyamda öyle gördüm hocam.
tamam. İnsanın kendini kundak içinde veya birini kundak içinde görmesi günahsızlığına işarettir. Çünkü kundaktaki çocuğun günahı yoktur. Ona işaret edil, edilmiştir. Ee, ve çocuk rüyada e, şey çocuk rüyada amel amelle ta, tarif edilmiştir. Yani bir insan kendini çocuk yaşta görürse veya başkasını çocuk yaşta görürse o kişinin yaptığı ibadetlerin iyi olduğuna, amellerinin iyi olduğuna işarettir. Tamam. Peki, saygılarımı sunuyorum. Allah rahmet eylesin tekrar şehidimize.